Kültürlemeden bahsedeyim ilk önce. Şimdi kültürlemeye geçmeden önce kültür dememiz lazım. Kültür arkadaşlar bir toplumun ürettiği maddi ve manevi her şeydir. Bir toplumun ürettiği maddi ve manevi her şey kültür olarak karşımıza çıkar. Kültürleme ise toplumun yaşadığı ortamda bulunan bireylere kültürlerini kültürlerini aktarma durumudur. Aktarma durumudur. O toplumda yaşayan bireyler, o topluma yeni katılmış olan bir bireye o toplumun bütün özelliklerini arkadaşlar